Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar, yarın ben Antep'e gidiyorum arkadaşlar. Antep'ten geldikten sonra, yani 90 gün sonra size her bir gün şu videoları çekeceğim. Birinci gün, bu ara arkadaşlar yanlışlıkla az kalsın söyleyecektim. Bu ara arkadaşlar, söylemeden önce eğer videoya abone olup like atarsanız söylerim. Abone olduğunuz, like attınız, teşekkürler. Tamam, şimdi söylüyorum. Birincisi GTA Online. İkincisi GTA 5'teki yasaklı efsaneleri deneyeceğiz. Üçüncüsü de GTA 6 trailer tanıtım videosu. Üçüncüsü de Brawl Stars, Roblox açılırsa da Roblox. Yani 5 tane video çekeceğiz. Bu arada bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Roblox yaz ayında açılıyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bu ara arkadaşlar bay bay. Videoyu kapattım.